Size merhaba arkadaşlar.
Kamera nerede?
Burada burada gel. Heh, bugün sizlerle birlikte karışık oyun oynayacağız. Yani şurada ee, benim İngilizcem çok kötü ama gene de okumaya çalışacağım.
Fashion Star.
Fashion Star, Crazy Run gibi oyunlar oynayacağız sizle.
Ya et et.
Bu ne be?
Gizli bir sürpriz kutusu Yağmur.
Hmm. Hmm.
Ne oluyor be? Ama benim öğretmenim bana şey mi yazdı? Gizli bir sürpriz kutusu bul diyor. Bence bunu bulalım.
Evet arkadaşlar, bu olmasaydı, bulmaz. Bu yağmur çıkmasaydı ve kutu aramayacaktık. Kesin mağaranın içinde abi. Çünkü mağara orası. En gizli yer.
Yani yok, mağara burada değil.
Wow, çok pahalı. Bu kuleyi yıkmamız lazım.
Mağara buralarda değil miydi lan eskiden?
Aga be.
Oğlum suyun içinde mi yağmur yağıyor lan?
Ha, mağara zaten buradaymış. Lan mağaranın girişi bile değişmiş lan.
He ya.
Oo.
Ay kız ben çıkamıyorum.
Kısır günü. Oo Mario. Oo Aytenciğim.
Ay ben çıkamıyorum.
<gasps> Abla gizli kutuyu buldu. Hmm, şaka şaka.
Emre ben çıkamıyorum. Ben burada başka bir kutu buldum. Suyun altına gir. Girdin mi?
Girdim.
Girdin. Tamam.
Bağırma bağırma. Ha.
Tamam.
Evet orada kutu.
Ama ben yukarı çıkamıyorum.
Yo, kendi kendine yavaşça çıkıyor.
Ha, biliyorum da abi az önce çıkamadım. yüz yetmiş, yüz elli, ay yedi yüz elli elma altın vardı.
Ne çıktı? Elmas mı neydi oğlum?
Altın, altın. Altın.
Ya. Bence biz kutuyu bulmayalım. Direkt şey yapalım. Oyuna başlayalım.
Tamam.
Arkadaşlar bekletmeyelim.
Evet. Sonra buluruz.
Evet, az önce sana olan şey bana olmuyor.
Bırak. Bırak bırak hareket etme.
Bak gene derine gidiyor.
Öyle oluyor evet.
Ay gene sen de öyle gidiyorsun.
Yo ben çıktım ki.
Çıktın mı?
O farklı biri demek ki.
Oyundan çıkıp girerdim de şimdi çıkıp giremiyorum. Ablamın kanalı olsaydı yapardım öyle.
Getir bu dur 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 ben düzelteceğim şu anda. Düzeltemeyeceğim gibi duruyor.
Bak. Tamam dur şöyle yapalım. Şu an ben de yapmaya çalışıyorum. Bak yavaş yavaş su çıkıyor sanki.
Sana
Rotanı değiştireceğini anladığım kadarıyla. Bence bir de buraya yukarı çıkma tuşu yapmaları lazım. Ya girme! Aa.
Hı. Akıl var, mantık var ablam.
Emre seninkine bir şey oldu herhalde.
Bir de kanal sahibiyim ben.
Siz, arkadaşlar sizi bekletiyoruz. Emre çıkıp tekrar girecek.
Evet arkadaşlar, sudan çıktık yani.
Geldik.
Hı. Evet, şimdi ilk olarak Crazy Run mı oynayalım yoksa...
Fashion Star. Fashion Star Race. Aklıma zengin.
Ya iki dakika boşuna gitti ya. Hatta üç dakika.
Ay tamam.
Gene de bir tane kutu aldık. <laughs>
<laughs> Evet.
İtisiz yolda kaldı.
Üzerine iyi olacağım. It is ne ya? Üzerine ya.
Tamam tamam tamam.
İstersen
Başlıyor abla, başlıyor başlıyor başlıyor.
çok sevimli olsun lütfen konu. Kötü karakter.
Karakter. <laughs>
<laughs> Bu benim benden sorulur dermişim.
Benden sorulur şüpheli.
Bizim sınıftaki kızlardan sorulur bu, ben hariç. <laughs> Harbi ya çok gıcıklar. Videodayken birazcık da dedikodu time. Şu kızın üstü var ya.
Ben cıplak gideceğim.
Saniye. Bakalım millet ne giyinmiş. Oh tamam, benimkini giymemişler.
Ben Keloğlan olacağım. Dırırırırın dın dın dırırın dırırın dın dın.
Emre böyle çok komik gözüküyorsun. Böyle kötü karakter nasıl olur biliyor musun? Dışarıdan çok tatlı gözükürler. Bir yandan da şey olurlar böyle.
Güçlü.
Gıcık. Kendini beğenmiş ukala olurlar. Surat ifadesi. Ama ben şey yapacağım. Surat ifadesini korkunç bir bok bir şey yapacağım.
yirmi dokuz Ekim'de gösteride olarak acaba ne yaptınız? Biz halk oyunları yaptık.
Öf, Emre evet. Ben aa, ben bu hesabı daha yeni açtığım için arkadaşlar. Normalde açtım da bu hesabı kullanmıyorum. Benim de TikTok hesabım var. TikTok hesabımda herkes yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutladım.
Pompanım şey, pomponum şekil önümden çekil.
Ay Emre çok kötü olmuşsun.
<laughs> Asıl sen çok kötü olmuşsun. Sana sıfır puan vereceğim.
Ben de sana sıfır puan vereceğim. Sen canavar oldun.
<laughs>
Canavar oldu bu arada.
Elime av tüfeği alacağım ben.
Ben nasıl olmuşum? Göster beni. Evet arkadaşlar, ben nasıl olmuşum?
Abla en azından böyle bir şey yap.
<laughs> Bu ne? Gayet güzel.
<laughs> Bu adam ne olmuş lan? Lan bu adam bildiğin aynı.
Ben okulun kötü kızı, okulun zorbası, popüler kızı oldum.
Dırırırın dın dın.
E çekil. Neredesin sen? Göster beni kameraya.
Gel lan o zaman.
Dur. Stop, drop and roll.
Evet ablam böyle.
Şaka.
Yüzü vampir yüzlü.
Hayır, bence çok güzel oldum. Naja.
Dın dırırın dı dın dın dı dın dın dı dın.
Kötü karakter olmamış ki.
Ay abla önceki kötü.
Emre canavar oldu ama.
<laughs> Güç bende artık.
Sıra da bende olsun. Dın dırırım.
<laughs> Sonra çıkarken dans ediyorum.
Oo, bende.
Lan abla az kalsın sana sıfır puan veriyordu.
Hadi bir ver. Hele bir ver.
Sen bana nasıl puan verdin o sırada ablam? Yo.
Hayır, vermedim. Vermişim, beş puan verdim. Yemin ederim beş. Bu adam güzel olmuş ama ya.
üç üç.
Üçlük.
Lan adam bizden altı puan kazandı.
Al ya. Player left. Oyundan çıkmış. Ne yapalım? on mu verelim çocuğa?
Evet on verelim on. Hı hı hı.
on yok ki.
İkimiz verirsek on oluyor.
Ay, bir dakika. Tamam.
Ama puan versek zaten birinci olamaz ki.
Ben o, bu, o, bunun sıralamalarda göstermiyorlar zaten. Bakamayacağım. Önce siz görün.
Tesla Gali Baba.
Gnarly Fred. Bubble tea. Gnarly. Ya!
Bana niye oy vermedin?
Abla yüz ifadenden.
Ya Noja'ya bak, tebrik ediyor bir de. Tebrikler yazayım abi. Tebrikler. İyi oyundu. Vay, te vay tebrikler kazandın.
Abla gel. Lan.
Hıf ya.
Abla gel hadi. Şimdiki oyunumuz Crazy Run ya da hayvan tahmin etmece.
Crazy ya. Dur bekle, ben bunu sayıyorum.
Zaten birazdan oyunu, ay videoyu bitireceğim. Part iki ile geri geleceğiz.
Tamam, go.
Go!
Go go tomorrow. Bonekala ambola. Go go.
Aa, dur sesimi açmam lazım.
To the shinda.
Ya doğru. Ayarlardan sesimi kısmıştım. Do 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 fa fa mi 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 re re. Abi şimdi üç tane oyunumuz var. Birisi Jumping and Champions.
Champions.
Diğeri hiç bu yerinden ayrılmayan gariban oyunumuz.
Ben Champions'ta şunu seçtim. Kostüm seçtim.
Niye kostüm şey?
Zırh seçtim.
Hadi gel Champions'a girelim ben.
Tamam, zırh seçsene.
Ay niye?
Oyunlarda işimize yarıyor.
Niye ki? Tamam ben de seçeyim.
Rastgele bir zırh seç.
Ya ben
Aa, paten mi giydin altına?
Hayır.
Hı, az önce paten göster.
Bak sen senden hızlıyım. Sen <laughs>
Ay tamam, bana tövbe estağfurullah.
ben küçülüyorum. Küçülmedim. <gasps> Evet, şampiyon. Şampiyona şeker geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Şampiyonlu şeker geliyor. Yıldızımın başında.
Tamam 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 başlayacak birazdan. <laughs>
Hadise'nin en sevdiğim şarkısı Şampiyon.
Salla. Dırın dırın. Abla belki biraz.
Lazerden kaçın.
Lan!
Benim öldüğüm, en kötü olduğum oyun lazerden kaçın.
Benim bir canım gitti bile. Lan!
Allah kahretsin. Kahretsin. Allah'ım.
Aşırı. <laughs>
Eğer bu oyunu üç... Aa. Bir canım ne ara gitti benim ya. Öldün mü? Zıplamadı, zıplamadı. Şikayet ediyorum, zıplamadı.
Seni bulmak çok zor.
Öldüm ki.
Ne ara öldün? Bizim en kötü olduğumuz oyun.
Aa, zıplamıyor. Zıplamadı.
Abla.
Sinirim bozuldu. Biraz daha.
Evet.
Arkadaşlar yeterli zamanımız olmadı. Daha iki tane daha oyun oynayacaktık ama <laughs> zamanımız yoktu. Tamam. Çünkü Beyer'e yine söyleyeceğiz. Beyer'de bir süreden sonra kabul edilmiyor.
Evet.
İlla numara falan filan gerekiyor. Tamam hadi. Abla yanıma gel. Yanıma gel dedim sana.
Gelmeyeceğim.
Ashley, look at me.
Look at me.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bye.